Bir KKM kararı geldi bugün.
Evet.
Bugün, dün mü? Dün mü alındı o karar bugün?
Dün alındı.
Kur korumalı mevduat.
Dün alındı.
Nedir o Artunç ve bu karar kimi koruyor temelde ve kime zarar veriyor aslında?
Evet. Ya şimdi ben belli konuları anlatırken konuları böyle zorlaştırmanın, değişik terimler kullanmanın falan çok olaydan bizi uzaklaştırdığını ve bilerek yapıldığını düşünüyorum. Şimdi KKM zorunlu karşılık, evet, bunu anlatayım teknik kısmını. Merkez Bankası döviz almaya başladığı için, şimdi döviz alıyorum. Şimdi sen Merkez Bankası ol, ben de bankalar olayım. Şimdi sen benden döviz almaya başladın değil mi? Hani karşılığında ne veriyorsun piyasaya?
Evet.
Merkez Bankası'nın elinde ne var? Türk lirası var. Türk lirası veriyorsun.
Türk lirası.
Şimdi sen Merkez Bankası olarak faizleri arttırarak esasında Türk lirasını sıkıştırmak istiyorsun.
Tamam.
Türk lirasının faizini arttırarak Türk lirası borçlanmanın maliyetini arttırıyorsun ki insanlar harcama yapmasınlar, tasarruf etsinler. Böylelikle de enflasyon düşsün istiyorsun. Değil mi? Normalde hesapta.
Normalde plan bu. Evet, plan bu da evet.
Evet. Evet ama işte şimdi TL vermeye başladığın zaman piyasada TL oluyor. Piyasada TL olunca TL'nin de faizi düşmeye başlıyor. Ters bir şeye neden oluyorsun. O zaman ne yapacaksın? Bu KKM'ye verilen zorunlu karşılık miktarını arttıracaksın ki büyük oranda KKM'de doldurulan mevduata karşılık daha fazla para tutması gerekeceği için bankaların piyasada da bu kadar Türk lirası olmayacak. Yani buna TL sterilizasyonu diyelim. Fazla TL bir nedenle oluşuyordu. Merkez Bankası döviz aldığı için, piyasaya TL verdiği için o TL'yi sterilize etmek için böyle bir karar verildi. Yoksa ya Einstein diye bir adam var, söylemiş değil mi? Hiçbir şey yoktan var olmaz, var olan şey yok olmaz. Ancak enerji birbirine dönüşür diye. Kardeşim KKM falan böyle çözülür mü? Çözülmez. Bu KKM'yi çözmek, ortadan kaldırmak için yapılmış bir şey midir? Hayır kardeşim. Mecburen bakın atılan adımların esasında her biri problemli. Yani eskiden çok kötüydü. Şimdi daha az kötü. Ama sonuç değişmiyor. Bu KKM orada büyük bir problem. Ve bu bakın Türkiye'de bir tane problemi çözecek şey vardı. Onu da kaçırdık. Onu da söyleyeyim. Yani şu seçimde eğer diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu kazansaydı, hani diyelim ki ve işte bir ekonomi ekibi gelseydi.
Neydi o?
Hocam onlar da zor kararlar almayacak mıydı? Öyle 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 bla bla bla.
Tamam, alacaktım.
Evet. Evet alacaktı ama ne fark vardı biliyor musun? Çözmek için alacaktı. Seçim kazanmak için değil. Bunu ispatlayamam. Eğer onlar da seçim kazanmak için alacaktıysa Allah seçimi kazanmamış olmalarına rağmen öyle fikirleri varsa onun gibi yapsın. Türkiye'nin problemi güven problemidir. Türkiye'de kimse vatandaş vatandaşa, vatandaş devlete, devlet vatandaşa, Türkiye Cumhuriyeti'ne yatırım yapanlar Türkiye Cumhuriyeti'ne güvenmiyor. Türkiye'de sorun güven sorunudur. Ya kardeşim verin bana, verin bu kardeşinize yetkiyi Artunç Kocabalkan'a. Yemin ediyorum ki bir tane yandaş, bir tane akrabam, bir tane çocuğum, bir kimsenin 1 lirası artmayacak ve bu vatan için en doğrusu neyse yapacağım. İnanıyor musunuz? İnanabilirsiniz, inanmayabilirsiniz. Ama Türkiye'nin sorunu budur. Türkiye bir şekilde güvenilir bir şey olmadıkça seçime gider. Seçimden sonra da Türkiye ekonomisi batacak. Bu kadar söyleyeyim yani. Batacak. Bunun başka çözümü yoktur. Ya bir şekilde doğruyu yaparsınız ya da çok büyük bir maliyet olarak seçim sonrasında. Türkiye'nin maliyeti gün be gün ya 500 milyar dolardan bahsediyoruz. Bakın bu sorun başladığında 200 milyar dolara daydı problem. Şu anda 500 milyar dolara geldi. Türkiye'nin 500 milyar dolara ihtiyacı var. Sen gidip 8 milyar dolar para almışsın. Buna mı seviniyoruz? Faiz art, nedir adı? Borsa artsın, öyle. Süper. Ya kardeşim ülke bitmiş, bitmiş, bitmiş. Ahlaken bitmiş ve bunun karşılığı o 500 milyar dolar da değil. Öyle söyleyeyim. Ya benim maalesef okuduğum bu. Bu kadar olumsuz konuşmak istemezdim ama Türkiye'de yani ya biz de aptal değiliz ya. Yani yok Mehmet Şimşek gelmiş de, yok Merkez Bankası Başkanıymış da, yok bağımsızmış da, yok öyleymiş de böyle. Gidin Allah aşkına ya. Aklımızla alay ediyorlar. O kadar söyleyeyim.
Peki, yani o zaman yerel seçim sürecine kadar özellikle sabit gelirli, kaldığı kadarıyla orta sınıf, yani çok sıkıntı çekmeye devam edecek ama şöyle bir şey de yaratılıyor, bir iklim de yaratılıyor.
Evet.
Sanki emekliye bu 25 Temmuz'daki meclisin olağanüstü toplantısında bir ek zam yapılacakmış gibi.
Yapılır.
Yapılsa ya ben de yapılacak.
Yapılır.
Yapılır.
%100 yapılır. Ya seçim kazanmak için her şey yapılır. O maliyet artık çok yüksek. Ya rasyonel politika falan bunlar hikaye arkadaşlar. Yani burada bu maliyet bu kadar büyüdükten sonra doktor ne yerse yesin demiş yani. Bu sorunu çözmek için yani herkes çok büyük maliyet ödeme. Ya sen tasarrufla ilgili bir tane şey gördün mü? Uygulama gördün mü? Yani anlatabiliyor muyum?
Yok.
Tasarrufla ilgili.
Görmedim.
Ya bu ülkede tasarrufu kim ediyor? İnsanlar ediyor. Daha az yiyorlar. Yani şöyle düşünmeye, iyi tarafından bakalım ya.
Aile.
Az yersen uzun yaşarsın işte. Alkol içmezsen uzun yaşarsın. Sigara içmezsen uzun yaşarsın. Ülkemiz, hükümetimiz bizim sağlığımızı düşünüyor. Öyle düşünelim. O yüzden hani bence zam yapılır kesinlikle. Ve şöyle bir kara delik var bak ne oluyor biliyor musun? Hani bu kara delik her şeyi yutuyor.
Tamam mı? 3 lira veriyorsun yutuyor. 5 lira veriyorsun yutuyor. 10 lira veriyorsun yutuyor. Yani şimdi, değil mi? Daha önce ya 5 lira bir paraydı değil mi? En ufak, en ufak banknot 5 lirayla bir şey alınıyordu. Şimdi 5 lirayla bir şey alınabiliyor mu? Alınamıyor. Demek ki senin verdiğin zam da bir süre sonra bir işe yaramayacak. Bu böyle ya biz keyfimiz yerinde. Özellikle Anadolu'da bence insanlar keyifleri yerinde de olabilir. Orada çok büyük maliyetler de yok tabii. Yani böyle zammı yapıyor, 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 yapıyor. O maliyetler enflasyonla yükseliyor, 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 yükseliyor. Faizi doğru açıklamıyor, kuru doğru açıklamıyor, enflasyonu doğru açıklamıyor. Bir şekilde senin paran eriyor, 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 eriyor. Bu ne zaman bitecek? Seçimler bittiğinde bitecek. Diyecek ki kardeşim siz beni seçtiniz mi? Seçtiniz. Nasıl Sayın Cumhurbaşkanı dedi? Biz bir şey satılacaksa en iyisini satmayı biz biliriz dedi. Değil mi?
Biz biliriz dedi. Neyin satılıp neyin satılmayacağını en iyi biz biliriz dedi.
Tabii doğru tabii ki şüphesiz yani. Çünkü yani hani bir ülkede bir siyasi iktidar gücü eline aldığında anayasa veya işte mali kural şu bu olursa ona uygun şekilde davranmak zorunda kalırsa yetki alsa bile bunları yapamaz. Türkiye'de popülizm çok kolay yapılıyor. İstediği zaman istediği yere harcıyor. Ne bağımsız şey var, nedir adı, bir ne diyorlar o Sayıştay var. Yani gidiyor bak şurada sorun burada sorun, hiç kimse bunları söylemiyor. O yüzden hani bence çok güzel söylemiş Anadolu irfanı. Hani diyor ya hani böyle bir masadan kalkanın arkasından böyle bir müstehsi gülümsemeyle konuşulur ya. Ha, bu Türkiye'de çok özür diliyorum. Biz bunları söyleyince ya bu ülkenin halkını da bir sevin kardeşim, küçümsemeyin. Ya güzel kardeşim, ben Anadolu irfanı nedir çok iyi biliyorum. Benim anne tarafım Diyarbakırlı. Babam tarafım yani Bulgaristan'dan gelmiş. Ben bu ülkede Anadolu'lu olmaya bayılıyorum. O insanlara bayılıyorum. O insanların gerçek Müslümanlığına da bayılıyorum. Hristiyanlığına da bayılıyorum. Süryaniliğine de bayılıyorum. Ermeni olmalarına da bayılıyorum. Gerçek Anadolu'ya bayılıyorum ben. O coğrafyaya bayılıyorum ben. Ama bu şekilde hallederiz abi, nakliyat da olur, bakliyat da olur, gelsin asetler, gitsin asetler kısmı beni çok geriyor. O yüzden bu düzelmediği sürece, bu ahlaki sorun çözülmediği sürece bir düşmanla savaşan bir iktidar sürekli yeni düşmanlar kendine bulur. O düşman halkı olduğunu da unutur diye noktalayayım ben söyleyeceklerimi.
Peki son sorum, yani bitmiyor sorular. Mahfi Eğilmez'in bu şeyini okumuşsundur diye düşünüyorum.
Hı.
Fiyatlar neden enflasyondan hızlı artıyor diye. Ya yazının
Enflasyon yanlış. <laughs> Yani enflasyon yanlış kardeşim. Yani şimdi sen
O kadar net söyledin ki yani TÜİK'in enflasyonu yanlış zaten diyorsun. Fiyatlar doğru yani.
ya bakın yani Mafi abicim çok öpüyorum. <laughs> Saygılar, sevgiler. Yani o kadar da güzel.
Ya o da zaten aşağı yukarı kibarca onu söylemeye çalışmış yani.
Tabii ya o kadar kibar bir insan ki, o kadar da güzel yazıyor ki. Ya yani ya kardeşim enflasyon yanlış.
Evet.
Şimdi diyor ki tezgaha koyan adam diyor ki şimdi ben yani dönüyorum buradan bardak.
Katılıyorum.
Bak bardak sana sattım. 5 lira olsun lan, hadi 5 lira olsun. Tamam, 5 liraya işe yarasın yani. Uyduruyoruz da.
Ya bardak iyiymiş, ben alayım onu yani. Şişeden içiyordum.
Tamam aynen.
Bak şu anda bardağa geçeyim.
Tamam, bak diyelim ki 5 lira. Şimdi diyor ki bunu dönüp buradan verdim sana, dönüp alacağım. Kaç lira alacağım belli değil ki. Fiyat da vermiyor bir de. Yani anlatabiliyor muyum? Fiyat da vermiyor. Çünkü o da korkuyor, o da korkuyor. Fırsatçısı da var mı? Var tabii. Ya otomotivde de var fırsatçısı, yok mu? Var. Ya kardeşim bir ülkede bir hükümet vatandaşını potansiyel suçlu yapmaz. O hale getirmez. Herkes cin olmuş adam birbirini çarpıyor ya. Ondan sonra dönüyoruz. Ev sahibi kiracıya diyor ki evimden çık, rezil ettin beni. Para vermiyorsun. O diyor ki nasıl çıkayım? O diyor ki market pahalı sat. Ya kardeşim bunlar biz değil miyiz? Yani düşünsene senle ben birbirimize sürekli sallıyoruz evde. Sürekli sallıyoruz. E kardeşim biz aile değil miyiz? Aileyiz. Çok büyük bir aileyiz. Bu ülkede yaşayan vatandaşlar da marketçi, karpuzcu, kömürcü, doktor, polis. Bunlar biz değil miyiz kardeşim? Niye biz birbirimize çakıp duruyoruz ya? Yok. Biz birbirimize çakmıyoruz. Çaktırttırılıyoruz. Bir tane düzen var, o çaktırttırıyor bize. Bu düzeni değiştirmeden buradan hiçbir şey çıkmaz. Bu ahlak yerine gelmeden de hiçbir sorun çözülmez. O yüzden bana hani fiyatlar enflasyondan <laughs> enflasyon artmıyor bence bu arada. Ne ki enflasyon?
A!
Tabii canım, ne enflasyon?
Çünkü?
Ya enflasyon ne artıyor? Bu artışa enflasyon mu denir? Bu artış. Yani ben yılın başında gerçekte %60'ları falan görüyorduk. Resmi rakam %60'a geldi. Ya çekirdek %60 olacak. Yani çekirdek %60 olacak demek Türkiye artık hiperenflasyona uçuyor demek yani. Uçuyor demek. Anlatabiliyor muyum? Hiperenflasyon kaçınılmaz demek bundan sonra. Ama Türkiye bence ciddi bir stagflasyona gidiyor. Onu da söyleyeyim son olarak. Yani çok ciddi bir durgunluk.
Ve çok ciddi bir fiyat artışıyla karşı karşıya kalacağız önümüzdeki günler. Bak bunu hani gerçek söylüyorum bak. Hani abartmak için değil. Eskiden böyle şeyler vardı. Dolar on olacak, o olacak, bu olacak falan yapıyorlardı. O işten böyle nemalanan tipler var böyle. Onlar gibi değil, bakın çok söylüyorum. Normalde Türk lirasının olması gereken değer yani böyle giderse 100 lira. Bak bu kadar söylüyorum yani. 100 lira olur. Seçimden sonra dolar 100 lira olursa ben buna şaşırmam. Öyle bir gidişat var burada çünkü. O kadar söyleyeyim.